Yavrum.
Gel paşam elini
Sen neden demedin? Ah kuzum benim. Yavrum benim. Sen neden demedin kuzum?
Efendim bulundu sonunda neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Çok seviniyorum. 5 günden beri ağlıyorduk. Çok seviniyoruz. Ne söylememizi isteriz?
Peki. Şu anda ambulansa doğru götürülüyor. Başında şapkasını görüyoruz. Son kontrolleri yapılacak. Jandarma arama kurtarma ekipleri de onunla birlikte UMKE ekiplerini görüyoruz ve sağlık kontrollerinin gerçekleşmesi için şu anda ambulansa indirildi. Jandarma ekipleriyle birlikte arama kurtarma ekipleri de onunla birlikte UMKE ekiplerini görüyoruz ve sağlık kontrollerinin gerçekleşmesi için şu anda ambulansa bindirildi ve haber olarak ekranlarınıza geliyor. UMKE ekipleri burada sağlık ekiplerine teslim edildi. Durumu şu an iyi.
Ablacığım gel böyle.
Son kontrollerin yapılması için götürülüyor.
Annesi de biniyor arabaya.
Annesi bindiriliyor şu anda.
Çok şükürler olsun.
Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyor şu anda. Allah razı olsun devletimize, bu işimize yani. Allah jandarmamıza, her kişiye. Allah razı olsun.
Evet.
Çocuğum bir komşunun evinde bulundu.
Saklanıyormuş herhalde.
Evet.
Hadi geçmiş olsun.
Allah razı olsun.